İtibariyle Türkiye'nin altıncı büyük eğitim sendikası olduk. Ama nicel sayılarla konuşmak çok da hoşuma gitmiyor. Yalnız kamuoyu da bunu istiyor, mecbur konuşuyoruz. Biz on üç üyeyken de aynı güçteydik bakanlıkta. yüz üyeyken de aynı gücümüz vardı, güçlüydük, ses getiriyorduk. bin üye olduk, güçlüydük. on beş bin üye olduk bugün, yine güçlüyüz. Çünkü bizim üstümüzde bir siyasi parti bize güç sağlamıyor. Bir cemaat bize güç sağlamıyor. Bir üst akıldan güç almıyoruz. Ona emredersin demiyoruz. Tamamen bu salondaki delegasyonumuzun olduğu gibi gücümüz tamamen üyelerden alıyoruz. Kimseye bizim bir mecburiyetimiz yok. Kimse bize şunu yap, bunu yapma diyemez. Eğitim gücü isminden de aldığı gibi gücünü eğitimden alıyor, öğretmenden alıyor, eğitim çalışanından alıyor. Bu nedenle de sesimiz gür çıkıyor ve bu sayede de hangi siyasi partiye ziyarete gitsek saygıyla karşılanıyoruz. Hangi bakanlığa gitsek saygıyla karşılanıyoruz ve işimizi de yaptırıyoruz. Bakın dün sosyal medyada Mersin'den bir arkadaşımız